Tire Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelindeki fırınlarda denetim yaptı. Ekipler ekmeklerin gramajlarını da kontrol etti.
Olması gereken 200 zaten biliyorsun.
Evet.
Ruhsatı görebilir miyiz?
Salih abi, bizim ruhsat nerede? Bakıversene.
Tire Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler düzenli olarak gerçekleştirdikleri denetimler kapsamında Tire'de imalat yapan fırınları ziyaret etti. Ekipler fırınlarda ekmeklerin gramajlarını kontrol etti, hijyen denetimi yaptı.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Tamam değil mi? Çek kamerayı. Tamam. Bekle. 200 gram değil mi?
200 gram olması lazım.
Abi kaşe var mı? Ruhsat, kaşe, onlara da bakalım.
Yeter gibi ama yine de bilmiyorum ki.
Yapılan denetimlerde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşılmadığı öğrenilirken denetimlerin düzenli olarak devam edeceği bildirildi.